Evet, bu sorumuz için arkadaşlar x üzeri y'nin yedi olduğunu biliyoruz. X üzeri y artı bire, x üzeri y çarpı x üzeri bir diye açarsak bu on dört. X üzeri y artı z'yi de x üzeri y çarpı x üzeri z diye açarsak bu da yirmi bir. X üzeri y'nin yedi olduğunu biliyorsak yedi ile neyi çarparsak on dört olur? iki. O zaman x değerimiz ikidir. X üzeri y'nin yedi olduğunu biliyorsak yedi ile neyi çarparsak yirmi bir, yani x üzeri z de üçe eşittir. X'in de iki olduğunu biliyoruz. X değerimiz ikidir. X yerine iki koyacak olursak iki üzeri z üçe eşit. Şurada x yerine iki koyacak olursak iki üzeri y değerimiz de yediye eşittir. Buradan z değerimiz iki üzeri z'ye bir verirsek iki üzeri bir iki olur. Z'ye iki verirsek iki üzeri iki dört olur. O zaman demek ki z değeri bir ile iki aralığındadır. bir ile iki aralığındadır. bire eşit değildir. Y'ye iki verirsek ikinin karesi dörttür. Y'ye üç verirsek ikinin küpü sekizdir. O zaman yedisi dört ile sekiz arasındaysa y de iki ile üç aralığındadır. Y de iki ile üç aralığındadır. Zaten x'in de iki olduğunu biliyoruz. Bu durumda görüldüğü gibi y en büyüktür, sonra x'tir, sonra da z'dir. Y büyük, x büyük, z'dir. Cevap da D şıkkıdır.